Bu ne güzellik.
Sen görebildiğin için o güzellik.
Hazırsan çıkalım hadi.
Biliyorum bana kızacaksın ama...
Ne oldu?
Bu gece çıkmasak olur mu? Evde olsak.
Tamam canım. Nasıl istersen. Nerede benim oğlum? Ona geldi bunlar. Beğenmiş mi oğlum oyuncaklarını ha? Söyle bakayım babaya. Oo. Böyle güzel beğendim demek var mı ya?
Yemek hazır sayılır.
Oğlum, öp babayı bir daha. Öp. Oo. Bunları da yemekten sonra açarız. Tamam mı? He? Tamam mı he?